Nevşehir Milletvekili Sayın Ebubekir Gizligider konuşacaktır. Buyurun Sayın Gizligider.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, iki bin on yedi yılı Emniyet Genel Müdürlüğü bütçesi üzerine söz aldım. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün İnsan Hakları Günü. Bu minvalde şu anda da oturumumuza başkanlık eden Sayın Ayşenur Bahçekapılı'ya Almanya'da gerçekleştirilen hak ihlalini kınıyorum. Ve bu kapsamda ne yazık ki tamamının ortak özelliği Müslüman coğrafyasında olan Arakan'da, Myanmar'da, Orta Afrika'da, Filistin'de, Gazze'de, Kudüs'te, hasılı Halep'te, hasılı Müslümanların yaşadığı her yerde Müslümanlara yönelik yapılan insan haklarını ihlallerini kınamaya da modern dünyayı davet ediyorum. Öncelikle gerek on beş Temmuz'da taşeron FETÖ ve onların gerçek sahipleri tarafından gerçekleştirilmeye çalışılan ve yıllardır P K K terörüne karşı gösterdiği özverili mücadele ve onurlu duruşu sebebiyle Gazi Emniyet Teşkilatımıza şükranlarımı sunuyorum. Şehit olanları rahmetle yad ediyorum ve hayatta olan gazilerimize de hayırlı ömürler diliyorum. İnşallah Sayın Bakanımızın da ifade ettiği üzere Nisan ayı onların yok oluşlarının hep beraber izleyeceğimiz ay olacağını düşünüyorum. Türk polisi özellikle son dönemlerde uyuşturucu ile mücadelede de önemli bir rol üstlendi. Yeni bir segmente bu işi götürdü. Narkotimler kurulmakta ve inanıyoruz ki bu Nisan ayı onların da bitişi, yani uyuşturucu baronlarının da bitişi olacaktır. Çünkü terörün de en önemli finansörlerinden biri yine bu uyuşturucu baronları olmuştur. Yine AK Parti iktidarıyla bütün illerde şu anda uygulamada olan ve ilçelere de yaygınlaştırılmaya çalışılan kamera sistemini bahsetmek istiyorum. Gerek suçların yakalanmasında gerekse trafik güvenliğinde önemli bir rol üstlenmekte. Adeta koruyucu hekimlik gibi bir rol ifa etmekte. Bunun da bütün ilçelerde yaygınlaştırılmasını talep ediyoruz. Bu kapsamda Nevşehir'de de inşallah bütün ilçelerde hayata geçirilecek. Artık çağımız uzmanlaşma çağı. Bu kapsamda bir hukukçu milletvekili olarak şuna da değinmek isterim. Hem teknolojinin kullanılması hem kriminoloji biliminin gereklerinin ifası bakımından adli kolluk uygulamasında artık çok ciddi şekilde tartışmalı ve bunun da hukuk sistemimizde, emniyet sistemimizde yerinin alması gerektiğini düşünüyorum. Ve emniyet teşkilatının tüm dünyada uyguladığı klasik hizmetlerinden öte ülkemizde bence çok önemli bir görevi ifa etti. iki bin on üç ve sonrası itibariyle. iki bin on üç Mayıs ayı çok önemli bir aydı.
iki bin on üç Mayıs ayında neler oldu? Türkiye zirve bir ayı yaşadı. Faizler dibi gördü. yüz yıllık hikayelerin, yüz yıllık hayallerin temeli atıldı ve adeta bir şahlanış. Köprüler, dünyanın en büyük havaalanları ve tüm Türkiye'de büyük bir moral yaşanırken ağaçlar kesildi mi, yoksa taşındı mı, yoksa gitar çalan çocuklar mı derken bir anda farklı bir kalkışmayla karşı karşıya geldik. Onun ardından ne oldu? Onun ardından birileri, birileri çıktı, hendek demeyeceğim, çukurlar kazdı. Ama askerle el ele ve itinalı bir çalışmayla aylarca şehitler vererek o çukurları onların tepesine indirmeyi bildi Türk Emniyeti. Bu yönüyle, bu yönüyle sadece klasik emniyet hizmetlerinden öte Türkiye'nin bekası anlamında devletin ebedi, ebedi müddet ülküsü doğrultusunda bundan sonraki elli yılı, belki bundan sonraki yüz yılı emniyet altına alma anlamında da çok büyük bir görev ifa etti. Şimdi bununla beceremeyenler tuttular, bizim silahlarımızı bize doğrulttular, darbe yapmaya kalktılar. Onu da beceremediler, yine emniyet dimdik durdu. Şimdi ekonomiyi çökertme planları kuruyorlarmış. Tanktan kork- korkmayan, füzeden korkmayan, bedenini siper etmeyi, şehadete yürümeyi, bu dünyada ulaşılabilecek en büyük ülkü sayan bir millet paradan korkmaz. Reis söyledi, dövizi bozdur dedi. Şimdi herkes bozduruyor. Bir hikaye anlatacağım. Ayrıntıları çok fazla. Ama belki bir hikaye hepsine cevap olacaktır. Ekmeğini ayakkabı boyacılığıyla çıkarmaya çalışan bir kardeşimiz yazmış ayakkabı boyasının üzerine. yüz doları bozdurana ayakkabısını bedava bozduracağım diyor. Siz bu milleti yenemezsiniz ve yenemeyeceksiniz. Tabii vaktimiz çok az. Bu kapsamda Nevşehir'de bütçemizden bu zamana kadar çok ciddi şekilde yararlandırdı, yararlandı. Otoyolumuz bu yıl ihale ediliyor. KOP'a dahil edildi. İlk projemiz geçti. Kalaba Seyfe sulama hattımız hızlı bir şekilde gidiyor. Patates stratejik ürün kapsamında havza bazlı çalışmaya konu oldu.
Teşekkür ederim Sayın Gizligider.